Selam dostlar, kanala ve videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tek blok Skyblock serimizde kaldığımız yerden tam da 3. bölümle, tam 3. bölümle arkadaşlar devam ediyoruz. Geçen bölüm hatırlarsanız bunların yerini büyüttük. Onları tamamlamıştık, video dışı onları yapmıştık. Burada küçük bir tarla yaptık. Ve buraya sandık şeylerini falan da video dışında yapmıştık. Bunları sandıklardan bulduk arkadaşlar. Böyle artık bu bölümde ne yapacağımızı biliyorsunuzdur. Bu bölümde buraya ormanlık gibi bir yer yapacağız arkadaşlar. Daha çok odun kasmak için yerler yapacağız. Böyle adamımızı daha çok büyüteceğiz arkadaşlar. Bir de öyle bir şey düşünüyorum arkadaşlar. Bunları bölüm bölüm yapacağım arkadaşlar öyle. Hadi o zaman videomuza başlayalım. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ve selam arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Başlayalım o zaman. İlk olarak ne yapalım? İlk olarak biraz odun toplayalım arkadaşlar. Çünkü odun toplamamız lazım arkadaşlar. Hemen gidip biraz kemik tozu getirip işlerimiz acil olduğu için kemik tozu basacağım arkadaşlar. Hemen kemik tozlarımızı da dönüştürelim arkadaşlar. Bu burada büyümüyor mu ki arkadaşlar? Anladım. O zaman bize sadece meşe yetiştiririz arkadaşlar burada. Bunları kıralım. Ve bunları toplamaya devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben her zamanki gibi odun kasmaya devam ediyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar hemen. Böyle biraz odun daha topladık. Ve bunları da biraz dönüştürelim arkadaşlar. Bu bizim 3. bölümümüz arkadaşlar. Yorumlara yazmak istediğiniz, sormak istediğiniz ya da merak ettiğiniz herhangi bir şey varsa çekinmeden arkadaşlar buyurunuz yazın. Hepsini okuyorum arkadaşlar. Hemen hemen hepsini okuyorum. Zaten o kadar da fazla yorum gelmiyor ki arkadaşlar. En fazla bir 10-15 tane falan geliyor. Ama siz yine de yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Hemen böyle dikmeye devam edelim. Şimdi bunların hepsini de yarım blok yapacağım. O zaman arkadaşlar ben böyle genişletmeye devam ediyorum. Arkadaşlar elimizdeki tahtalar bitti ve bu ağaçlar çıkana kadar bize biraz tek bloğumuzu kazalım. Böyle maden şeyleri falan çıkıyor.
Arkadaşlar ilk iki bölümü izlemediyseniz kanalımıza gidip o iki güzel bölümü de izleyebilirsiniz. Aha tekrardan tüccar gelmiş arkadaşlar. Ama geçen sefer benim canımı çok sıkmıştı ve beni üzmüştü. O yüzden görüşürüz. Bir odun sandığımıza bakalım arkadaşlar. Yanlışlıkla voink diye yere atladık arkadaşlar ama bir şey olmaz. Aa, burada varmış. Bir de bundan da varmış. Tamamdır, o zaman gidelim bunları da hepsini yarın bloğa dönüştürüp bu yaptığımız yeri genişletmeye devam edelim arkadaşlar. Hemen gidip envanterimizdeki gereksiz saçma şeyleri atalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, pırlanta gibi bir tane envanterimiz oldu. Bir de tarlamıza da bir tur atalım bakalım ne var ne yok. Tarla da işte büyüyor yavaş yavaş arkadaşlar. O zaman ben gidip oraları doldurmaya devam ediyorum. O zaman arkadaşlar biraz daha ağaçlarımızı yetiştirelim. Arı kovanı çıktı tekrardan. Çünkü oraları da tekrardan böyle dolduruyoruz arkadaşlar. Hemen bunu da yetiştirelim arkadaşlar. Ve bunu da toplayalım. Bizim diğer görevimiz neydi arkadaşlar? Onu ben unuttum şu an. Ama birazdan hatırlarım arkadaşlar. Aa, hatırladım. Tam söylerken hatırladım arkadaşlar. Şey yapacaktık. Hayvanları bölüm bölüm yapacaktık arkadaşlar. Koyunları ve ineklerin yerlerini bölümleyecektik arkadaşlar. Onları ortadan ikiye ayıracaktık. Allah belasını versin, yine geldiler bunlar. Arkadaşlar bunlar çok fena vuruyor. Kovamızı alalım arkadaşlar. Aha zaten bitti ama ne olur ne olmaz yine bir tane süt yapayım.
O zaman arkadaşlar şey yapalım. Bir kere daha topladık. Bunları da dönüştürelim arkadaşlar. Hatta şu an biraz şey kırmaya çalışacağım arkadaşlar. Tek bloğumuzu biraz kazacağım. Ben biraz kırdım arkadaşlar. 630'du bakın burası. Tam şurası bakın. 686 oldu arkadaşlar. Hemen bunları da yarım bloklara dönüştürelim. Arkadaşlar böyle bir yer yaptım. Ve şimdi 3 blok aralık bırakarak boşluk yapıyorum. 1, 2, 3. Burası kırılacak. 1, 2, 3 ve burası kırılacak. Bunu yapmayacağım arkadaşlar. Buraya yapınca bütün şeyler yere dökülür. Arada da 4 blok bırakacağım. Yani tam bu kadar. Ve buradan kıracağız. Buradan. Buradan ve buradan. Artık en iyisi ben böyle hepsini yapıp geleyim diyeceğim de. Evet arkadaşlar bir öyle yapıp gelelim biz. O zaman arkadaşlar ben bir gidip fidanlarımızı alalım. Fidanlarımızı almaya geldik. 20 tane fidanımız varmış. Biraz daha huş dikeceğiz. Bir sıra huş, bir sıra meşe. Bir sıra huş, bir sıra meşe. İlk başta huş dikelim arkadaşlar. Şimdi sıra meşelerde. Şimdi tekrardan sıra huşlarda. Aa yok, burada varmış. Bir tur daha huş yapalım. Burası da zaten full meşe arkadaşlar. Burayı da yaptık. O zaman bunların yavaş yavaş büyümesini bekleyelim. O sırada arkadaşlar videomuz da 8. dakikaya gelmiş. Biz de biraz bunu kıralım arkadaşlar. Tek bloğumuza odaklanalım. Arkadaşlar bir sürü zombi geldi, domuz diyecektim. Hiç hasar yemeden onları öldürdük arkadaşlar. Aha, aksolotl çıktı arkadaşlar. Ama gerçi ne yapacağım ki, bende su yok. O yüzden maalesef bunu göndereceğim arkadaşlar buradan. Biz onu bunu boş verelim, biraz buna odaklanalım arkadaşlar.
Bu nedir ya? Her iki bloğun birinde zombi mi çıkacak artık? Biz devam edelim arkadaşlar. Hem o sırada da belki ağaçlarımız yavaş yavaş büyürler. Akşam oldu arkadaşlar. Herkese iyi geceler. Günaydın gençler. Uyandık, yine sabah oldu. Bir bakalım ne var ne yok tarlada. Tarla büyümüş. Lan tarlayı yemeye gelmiş bu yine. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Zaten tarlayı yiyemez. Allah belanı vermesin. Şimdi yanımda çapa da yok arkadaşlar. O yüzden şimdi gidip biraz çapa getireceğim, bir iki tane. Yetişmiş yetişmemiş benim için fark etmez. Benim için havuç havuçtur, patates patatestir. Bir tek bu var arkadaşlar. Aradaki farka bakın arkadaşlar. Patates 21, havuç ise 20 tane büyümüş. Çapa getirmemiz artık resmen şart oldu arkadaşlar. Bu tarafa da full havuç çekelim. Bu patatesleri de buraya dikelim ve gidelim çapamızı getirelim arkadaşlar. Ağaçlar da büyümeye başladı arkadaşlar yavaş yavaş. Biz ne yapacaktık? Çapa getirecektik arkadaşlar. Çapamızı da aldık. Gidip çapalamaya devam edelim. Başka çapalanacak yerler. Burası ve burası bitti arkadaşlar. Unuttum, hala ben de zıplıyorum arkadaşlar. Bir de arkadaşlar videomuzu bitirmeden önce hemen bunları da yer ayıralım. Arkadaşlar yanıma bir tanecik saman aldım ve bunları şey yaptım böyle. Dur şimdilik elimizden bırakalım. Şimdi ilk başta inekleri kapatacağım arkadaşlar. Bir gitsinler bir biraz. Kaça kaçlıktır bir hemen ben onu hesaplayayım arkadaşlar. Tam ortadan ikiye ayırdım arkadaşlar. Şimdi ineği koyunu falan götürmeye başlayacağız. Zaten burada sadece iki tane inek götürmek kaldı. Şimdi biz nasıl bu inekleri götüreceğiz? Şşt, inek gel lan buraya. İnek sen tek gel. Oho, hepiniz değil, hepiniz değil.
İnek Allah aşkına senin durduğun yere bak. Ha, senin yüzünden bütün koyunlar geçti. Hayır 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 hayır. Bütün hayvanlar çıkacak, hayır. Tamamdır arkadaşlar, en azından bir tane bile koyun olsa bir iki tane kurtarabildik. Ama terbiyesizin biri kaçtı. Hemen onu getirmeye gidelim. Aa, buradaymış. Gel lan gel. Hatta buradan bir iki tane de yemek ye. Yemiyor. Hayda. Arkadaşlar onları ayırabildim sonunda. Burada 2-3 tane inek var. Burada da koyun ve birkaç tane tavuklarımız var. Tavuk. Tavuk diyecektim arkadaşlar. Ağaçlarımız da bayağı büyüdü. Hemen bu ağaçlara da biraz girişelim. Hatta arkadaşlar bence bu bölümlük bu kadar yeter. Yani iş yapmayalım artık. Bugünlük bence yeter. Tarlamıza da son bir kez bakalım. Bu hala tarlanın içinde mi lan? Git lan buradan. Arkadaşlar çok güzel gelişmiyor muyuz? Bugünkü videomuzun da o zaman yavaştan sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinizden çok teşekkür ediyorum. Bu 13 dakikanızı, 14 dakikanızı, 14 değerli dakikanızı bana verdiğiniz için. O zaman arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.